Zaten bir iki saat şekerleme yaptığın zaman şey oluyor.
Söyle.
Yok, Instagram'da <coughs> yayın açtım da Mehtap falan gelecek.
Hmm.
Ha. Çay istiyor mu çocuğum?
Ne?
Çay. Demlemek istiyor mu? He?
Ben varım.
İyi hadi. Mehtap falan gelecek de o yüzden şey yaptım buradan. Merhabalar efendim, merhabalar. Ay, ay efendim. Az önce Ferdi bana dedi ya, ay abla dedi, Sibel abla dedi, sürekli dedi, saçımla dedi, oynuyorsun dedi, gerçekten. E ben de ne yapayım? Taç taktım. <laughs> Taş. <laughs> Taş da şey efendim, ne derler? Polis, tişört. Yani. Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi, oturmuş kumar oynar. Ah ciğerimin, aman ciğerimin köşesi. Haydi yolla, Beyoğlu'na yolla. Haydi yolla, İstanbul'a yolla, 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 yar yolla. Kız burada engeli değil zaten o. Ha? Sesli. Bakalım efendim. Yayınıma teşrif edecek mi? Gelecek mi? Yaraladı, ben ağladım. <laughs> Vallahi birini aldım. Sürpriz.
Adını vermiyorum efendim. Katılırsa göreceksiniz.
O ne ya, suyu mu dökmüşüm?
Ne?
Suyu mu dökmüşüm?
Aa öyle mi lan? Tektir. Bilmiyorum evladım. Ha şey yok. Samsonet'im düştü lan. Makyaj malzemem. Efendim tekrar deneyelim. Hanımefendi katılamadı. Şöyle tekrar deneyelim. Şuradan mı denesek acaba?
Saat 4 olmuş be.
Evet, tekrar gönderdim efendim. Umarım bu sefer gelebilir. Sürpriz. Ne?
Saat 4 olmuş be.
Ay hiç sorma tektir. Gerçekten. Bugün kar yağar herhalde buraya. Ankara'ya. Ay efendim ben burada niye yayın açtım ki? Ya açtım, birkaç kişi bana dedi ki ne? Özellikle o Mehtap filan. Aç abla geleceğiz dedi. Ben boşuna niye ben burada sesimi tüketeyim? Açarım TikTok'ta. Hadi bay bay. Aman.